Ben o zamanlar uçuyorum ama ufak bir sakatlığım var. Tedavi oluyorum ama bitmeyen bir tedavi dönemine girdim ben. Sürekli tesisteyim. Herkes gidiyor Miami, Florida. Ben halen tesisteyim. Bir yere gidemiyorum. Dedim ki benim dizim artık gerçekten ağrıyor. Almanya'ya tedaviye gideceğim. Havalimanındayım İstanbul'da. Bizim kaleci antrenörü Aykemil. Bunu havalimanında karşılaştık mı?
Ey.
Ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Tedaviye gidiyorum. Anons geldi. Düsseldorf uçağı. Aykemil dedi hadi uçağa. Dedim sen git hemen ben bir parfüm alıp geleceğim. Sonra uçağa yolladım. Ben tabii bindim Milano uçağına. Aynı uçakta değiliz biz. Tesise döndüm ben pazartesi. Hoca seni çağırıyor dediler. Ben gidiyorum hocanın odasına, tak hemen Aykemil çıktı. Ben dedi hiçbir şey söylemedim hocaya dedi. Ayke sen dedim bir kenara çekil. Şimdi hoca burada oturuyor, ben burada oturuyorum. Murat Kuş burada. Murat Kuş'u da tercümanlık yapacak. Benim zaten ana dili Almanca, hoca da Almanca.
<laughs> Şota'nın tercümanı gibi.
Hoca benimle Türkçe konuşup sen bana Almanca mı çevireceksin? Hoca benimle Almanca konuşacak, ben anlamıyorum deyip sen bana Almanca mı çevireceksin? Şimdi ben orada da bir gerildim. Murat abi dedim senin ne işin var abi? Hoca dedi ki benim dedi artık sana güvenim kalmadı. Direkt geldiğinizden beri dedim hani şampiyonluk yaşadık. Her şeyimizi yaptık dedim. Bu biraz ağır oldu bu cümle. Ben dedim yanlış uçağa binmişim yani. Hocaya ben bir şekilde bunu özür diledim.